Evet dostlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi görevlerimiz ise K P Mana Stone görevi olacak. Bölge ışınlayıcısından Horizon'u seçerek oradan District Altar'a gidiyoruz. Hector'dan görevi kabul ediyoruz. Hangi görevi kabul edeceğiz hemen gösteriyorum. Kabul edelim ve bize ışınlasın. Evet dostlar, N P C ile konuşup görevi kabul edeceğiz şimdi. Görevi kabul ettikten sonra benim bildiğim yerlere gideceğiz ilk önce. Daha sonra haritadan bakıp farklı yerlere de gidebiliriz. İlk önce, e, Horizon'a bir gidelim. Kırmızıları toplayalım. Kırmızılar en çok puanı veren onlar. Kaç puan verdiğini hep birlikte birazdan göreceğiz. Evet dostlar, ilk kırmızı mana stone'umuzu topluyoruz. Bizden yüz tane toplamamızı istiyor. Kırmızılar dokuz puan veriyor. Yeşiller bir, maviler üç veya dört veriyordu. Onu şimdi toplayınca net bir sayı söyleyeceğim size. Yeşillerin bir verdiğine eminim ama. Evet, önümüzde bir tane yeşil var. Onu da toplayalım hemen. Bir tane de mavi topladıktan sonra videonun geri kalanını hızlandıracağım sizler için. Haritada gittiğim yerler işaretli olacak. Sol üst köşeye haritayı koyacağım. Evet, maviyi de toplayalım. on esansımız var. Bakalım kaç olacak? on üç. Evet, mavi üç, yeşiller bir, kırmızılar dokuz veriyor. Kaldığımız yerden görevlere devam edelim toplamaya.
Evet dostlar, onu da topluyorum şu an ve bununla beraber yüz olacak. Şimdi saklı basalım. Gördüğünüz gibi şu an sıfır K P var. Yani T P. Görevi tamamlayalım ve K P puanımızı elde edelim. Evet, T P puanımız geldi. K P boss görevine geçelim.